Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan başkanlığında toplanan AK Parti M Y K toplantısı sona erdi. Toplantı sonrası AK Parti Sözcüsü Ömer Çelik, Kocaeli'nin Dilovası ilçesinde bulunan parfüm dolum tesisi yangınıyla ilgili açıklamalarda bulundu.
Dilovası'nda bir yangında kaybettiğimiz vatandaşlarımıza Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyoruz. Burada Çalışma Bakanlığı gerekli soruşturma izinlerini verdi. Gereken açıklama da yapıldı. Yaralılarımıza acil şifa diliyoruz. Hayatını kaybeden vatandaşlarımızın kıymetli ailelerine buradan başsağlığı dileklerimizi iletiyoruz. Şunun net bir şekilde bilinmesini isteriz ki ister tesis sahipleri olsun, ister bürokratik olarak sorumlu olanlar, ihmali olanlar varsa bunlarla ilgili olarak savcılığın yapacağı soruşturma çerçevesinde ortaya çıkacak tüm gerçekler aynen mahkemeye intikal edecek ve yargı bu sürecin e, kararını verecektir. Biz de parti olarak bu yargı sürecini yakından e, takip edeceğiz. E, bir kere daha hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyoruz.